Merhaba çocuklar, ben Şemseddin Çakır. Bu videoda 40'tan geriye dörder ritmik sayacağız. Hadi başlayalım. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi biraz hızlanalım. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi biraz daha hızlanalım. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi de sadece siz sayın. Şimdi de son kez birlikte sayalım. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Pekiştirmek için tekrar izleyebilirsiniz.